Evet, bir kart daha seçelim bakalım. İki kart hazırlayacağım. Siz bunlardan birini seçin. Üç tane mi seçsem? Hadi üç tane seçeyim. Bu birinci kartımız, bu ikinci kartımız. İkinci kartımı şöyle alıyorum. Siz odaklanın. Şöyle yapayım. Birinci desteği seçenler. Sorunuzla bağlantılı olarak sorumluluk almanız gereken büyük bir dönüşüm içerisinde olduğunuz, kadersel süreçler yaşadığınız, karmik durumlar ödediğiniz enerjiler içerisindesiniz. Şansın talihin sizden yana olacağını, evlilikle bağlantılı sorumluluk almak ile ilgili kadersel planın size hazırladığı bir durum söz konusu olabilir. Yani evliliğe gidebilirsiniz, sorumluluk almakla ilgili sürükleniyor olabilirsiniz. Yani evlenerek bir sorumluluk alma, çocuk yaparak bir sorumluluk almak ile ilgili kader planı sizin için çalışıyor olabilir. Evliyseniz bu doğrultuda da evliliğinizde almanız gereken, yapmanız gereken sorumluluklar söz konusu olabilir ya da niyetinizle bağlantılı olarak ev alma, ev satma, araba alma, araba satma vesaire, arsa alım satım ya da mahkemelik durumlar, işte evrak imzalamanız gereken konularla bağlantılı olarak yapmanız gerekeni yapmanız, büyük bir değişim dönüşüm içerisine girip bu konuyla ilgili bir aydınlanma, bu konuyla ilgili bir yenilenme, bu konuyla ilgili şansın sizden yana olması durumu söz konusu olacağını söylüyor. Fakat burada sorunuz ne yöndeyse, işte ex partnerin veya ilişkin ya da işte mahkemelik durumun, evlilik vesaire, maddiyat, iş anlaşması, yani konun burada her neyse sen üzerine düşeni yap. O sorumluluğu üzerine al. Zaten kader planı, hayat senin yanında olacak. Şans senden yana. Sen sadece emek harca. Bu doğrultuda ne yapman gerekiyorsa onu yap. Erteleme ya da işte ne bileyim boş verme, yattığın yerden bekleme. Peşinde koş diyor yani. Sorumluluğunu üzerine al. Başarı elde edeceksin diyor size kart. İkinci desteğe baktığımız zaman çok fazla olumsuz düşünüyor olabilirsiniz ya da niyetinizle bağlantılı bir şeyden vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. İşin içinden çıkamadığınız durumlar söz konusu. Yani şöyle söyleyeyim. Her ne dilediyseniz burada sezgilerinizi dinlemeniz gerekiyor. Çok fazla zihin çalıştırıyor olabilirsiniz. Zihninizi tamamen susturmanız, kalbinizin sesini dinleyip o doğrultuda hareket etmeniz sizi belki başarıya götürecek olabilir. Şu an içerisinde niyetinizle bağlantılı olarak önünüz belirsiz ve kapalı gibi görünüyor olsa da aslında benim burada hissettiğim zamanla bir şeylerin çözüme kavuşacağı ve sizin burada niyetiniz her ne yöndeyse aslında kendi kendinizi bloke ettiğinizi düşünüyorum, hissediyorum. Aynı zamanda dediğim gibi bir yer değiştirme durumunuz olabilir. Niyetinize kavuşmak için belki de bir şeyin bitmesi gerekiyor olabilir. Ama buraya bir şey daha çekeceğim, bir kart daha.
Evet. Yeni başlangıç var. Net olarak niyetinizle ilgili bir şeylerin tamamen bitmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yeni başlangıç, yeni birliktelik belki de ya da ilişkinizde yeni bir form, belki yeni bir ev alım satım ya da işte iş, maddiyat, konunuz burada her neyse sezgilerinizi dinleyin ve bitirmeniz gereken konu her neyse onu bitirip kendinizden emin bir şekilde ilerleyin. Şans tamamen sizden yana olacak. Verimli bir sürece geçeceğiniz, bolluk bereket içerisinde olabileceğiniz, kendi gücünüzü elinize alabileceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Niyetinizle bağlantılı olarak burada belki şu an enerjilerinizi sıkışık hissediyor olabilirsiniz ya da zihninizin oyunlarına gelip kendi kendinize bloke ediyor olabilirsiniz. Kayıplarınıza çok odaklı olabilirsiniz. Çok fazla olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Kendi kendinizi engelliyor olabilirsiniz ya da niyetinize tam kavuşacakken hep engeller çıkıyor olabilir. Bu doğrultuda da bunları aşabilmeniz için daha temkinli, daha böyle emin adımlarla ilerlemeniz gereken bir sürecin var olduğunu söylüyor. Zihninizi susturun. Tamam, mantığınızı kullanın tabii ki de ama kalbinizin sesini dinleyerek mantığınızla kalbinizin sesini harmanlayarak daha doğrusu temkinli adımlar atmanız, olumsuzlara çok fazla takılı kalmamanız sizi başarıya ulaştıracak. Her ne dilediyseniz, istediyseniz, çocuk yapmak da söz konusu olabilir. Hamilelikle ilgili gündeminizde söz konusu olabilir. Çocuk istiyorsanız eğer, aynı zamanda yeni başlangıçlar, yeni yerler, taşınma gündemleriniz de söz konusu olabilir ama net olarak bir şeyi bitirmeniz gerekiyor. Zihninizde ya da hayatınızda bir şeyin bitmesi size büyük bir fırsat sunacak olarak görünüyor.